Kur'an-ı Sırrı İlahi 2. Cilt 36. Bölüm Sayfa 136 Zuhruf Suresi 84-85. Ayetler Hüvedir ki semada ilah ve arzda da ilahtır. Ve hüvedir el hakim el alim. Semavatın, arzın ve ikisi arasında bulunanların mülkü Hu'ya ait olan ne yücedir? Kıyamet saatinin bilgisi Hu'nun katındadır ve Hu'ya döndürüleceksiniz. وهو الذي في السماء إله وفي الأرض إله وهو الحكيم العليم وتبارك الذي له ملك السماوات والأرض وما بينهما وعنده علم الساعة وإليه ترجعون Ayetler hüveyi anlatmaktadır. bütün varlıkların hüveden meydana geldiği beyan edilmektedir. Hüve arzu buyurduğu noktada ızhar zamir eylemektedir. Kıyamet saatinin bilgisi Hu'ya aittir. O gönül noktasından sur israfil ilan edilecektir. Birinci surda umumi ölüm zuhur eder. Her varlık can taşıdığına göre varlıkların ölümü alemlerin darmadağın olmasına sebep olur. Yani inkılab-ı kebir, Allah'ın varlıkların cismaniyetini bir arada tutan cazibe kuvvetini çekmesi demektir. Zaten alemleri ayakta tutan Allah'ın insan arzusudur. Kavimlerdeki kıyametler zaman ve mekan ile sınırlıydı. Geçmiş kavimleri helak eden unsurların da inkılab-ı kebirde görülmesi beklenir. Kıyameti ilan edecek sur-i israfil hüveye tabidir. Yani mümessil noktaya tabidir. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, alemlerin peygamberi olduğuna göre söz konusu olan alemlerin kıyametidir. Hüve, kıyamet zamanını zamanın insanından zuhur ettirecektir. Bütün alemlerde göründüğü gönül noktalarının hepsinde bu arzu zuhur edecektir. Onların hepsinin talebi hüve'nin talebidir. Hepsinin talebi birdir. Hüvedeki arzu telaffuz edildiği zaman vücut bulur. Deryayı Nur Muhammed'i zikretmekle hüveyi zikretmiş oluyoruz. Her şey hüveden hasıl demek. Her şey Deryayı Nur Muhammed'den hasıl demektir. O halde hüve ile Deryayı Nur Muhammed'i ayırmak mümkün değildir. Deryayı Nur Muhammed hüvenin kendisidir. Hüveyi açan bizzat peygamberimizdir. Bu anlayıştaki yanlışlık olan hususlar üzerinde duruyoruz. Bunların telaffuz edilmesi lazımdır. Derya-i Nur Muhammed kitabında peygamberimizin hüveden göründüğünü beyan ediyoruz. Derya-i Nur Muhammed'i anladığımız zaman ilahi hakikat anlaşılır peygamber geldi gitti diyenler doğru bir inancı yanlışa çevirmişlerdir. Zuhruf Suresi 86, 88 ve 89. Ayetler Hu'nun düğününde yalvarmakta oldukları şefaatte bulunmaya malik değildirler. Ancak bilerek hakka şahitlik edenler başka bu noktasının ey Rabbim bunlar muhakkak imana gelmez bir kavimdir demesi hakkı için söylerim ki şimdi sen aldırış etmeksizin onlardan yüz çevir ve selam de artık onlar yakında bileceklerdir ولا يملك الذين يدعون من دونه الشفاعه الا من شهد بالحق وهم يعلمون وقيله يا رب ان هؤلاء قوم لا يؤمنون فاصفح عنهم وقل سلام فسوف يعلمون hu noktasının ayette geçen hakkı vardır. Ancak bu noktası Allah'a iltica ederse, bu hakkı kullanırsa o kavmin helak olması lazım gelir. Selamet noktası hu noktasına aittir. Hazreti Pirimiz, kendi gibi bir ölümlüye tapan melundur buyuruyor. Ancak hüve noktası iltica noktasıdır. Ona iltica hüveyidir. Hz. Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem daha evvelki peygamberlerde olduğu gibi bunlar imana gelmez bir kavimdir diyerek hakka iltica hakkı vardır. O takdirde müminlerin kurtulup geri kalan inkarcıların helak olması icap eder. Ancak Rabbimiz peygamberimizden böyle bir beyanda bulunmasını istemiyor. Zaten peygamberimizin geleceği müjde olarak daha evvelki peygamberler tarafından bildirilmiştir. Peygamberimiz rahmetellil alemindir. Bu da peygamberimizde Allah'ın güzel bir arzusunun ifadesidir. sayfa 140